Selam dostlarım, bugün sizlere Destroy'u nasıl kuracağınızı hızlı ve güzel bir şekilde anlatacağım. Öncelikle Destroy'un legit ayar videosu diğer videoda gelecek. Yani bugün Türkiye'nin en iyi hilesini sizlere tanıtacağım. Öncelikle hilemizin işte böyle bir sitesi vardı. Onu anlatmıştım. İlk videoma bakarak girebilirsiniz. Öncelikle yazılımımızı indirmenin yöntemlerini göstereceğim. Ee, tabii ki burada ben linklere basmayacağım. Şimdi hata çözüme indirelim önce. Hata çözümü adında bir dosya indirerek buradaki tüm hata çözümlerini de inceleyebilirsiniz. Aşırı kısa bir video olacak. Destroy'un sitesinden indirirsiniz. Önce satın alım yapmalısınız tabii ki. Buradan C S G O'yu da satın alma basarak Türkiye'nin en ucuz hilesini satın alabilirsiniz ve en güzel hilesini de satın alabilirsiniz. Ben de kullanıyorum. Önceki videoma bakarak görebilirsiniz. Şimdi burada işte bir de model dosyaları var. Model dosyaları da e, ben linklerin hepsini blurlayacağım tabii ki. Gözükmeyecek. Buradan dosyayı indire basarak dosyalarınızı indirebilirsiniz. Tabii ki bende var. Hileyi çok güzel bir şekilde kullanıyorum. Bayağı hoş yani. Şimdi Destroy'un önce sitesine geldik. Satın almanızı istediğiniz kadar yaptınız. Buradan yazılımı indir butonuna basın. Tabii ben bunu gösteremeyeceğim maalesef. Sonra işte bakın burada sayfalar. Önce profilinize bakın. Ana sayfalarınız var. Satınınız var. Çıkış yapı tıklayabilirsiniz. Buradan adresleri var. Buradan işte Discord sunucularına gelmeyi unutmayın. Gerçekten destek burada dönüyor. Kual abi oradan da ileterek hem sponsorluk da alabiliyorsunuz. Ee, bu video bu kadar olacak dediğim gibi. Ya ben en iyisi bu yazılımı indir butonuna basayım. Ama gençler blurluyum işte. Evet, bu şekilde. Destroy Premium nokta exe adındaki dosyamız iniyor. Tabi ben bunu inmenin linkini blurlayacağım açılan kısımda. Tamam. Böyle işte arkadaşlar hilemiz bu. Bu şekilde açıyorsunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz gerçekten bana çok destek olursunuz. Yani benim videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bu görüşürüz. Bu arada hayırlı cumalar. Bunu neden dediğimi bilmiyorum ama hayırlı cumalar. Bir cumanızı mübarek olsun. Görüşürüz arkadaşlar.